Merhaba canım takipçilerim, hepinizi çok seviyorum. Bütün güzellikler, mucizeler ve şifalar sizlerle birlikte olsun. Şimdi, e, şurada Rudraksha <laughs> malam var. Şimdi şunu söylemek istiyorum her şeyden önce. Günlük astroloji yorumlarımı biliyorsunuz artık haftalık olarak yayınlıyoruz ve haftalık olarak bu yayınladığımız videoların içinde de e, bütün saatleri, önemli saatleri sizlerle paylaşıyoruz. Yani her gün ayrı bir video yerine toplam bir video olarak da yayınlıyoruz. Buradan gerekli bütün bilgileri ve ayrıntıyı da e, alabilirsiniz. Şimdi aynı zamanda lütfen bütün çevrenizdeki herkesle, arkadaşlarınız, dostlarınızla da, ailenizle de, herkesle paylaşın. Böylelikle maksimum sayıda insan da bu verdiğim bilgilerden faydalanabilsin. Çünkü hiçbir yerde hiç kimseye böyle bir bilgi verilmiyor. Ee, burada hangi saatlerde ne yapmanız lazım, ne yaparsanız iyi olur, ne yaparsanız çok, çok daha şanslı e, ve mutlu olursunuz. Ee, onun üstüne e, çalışmalısınız. Ee, onun üstüne onları kullanmalısınız. Yani ben saatleri veriyorum çalışmalısınız dediğim, o saatlerde sadece o söylediklerimi yaptığınız zaman, mesela iş, iş başvurusuysa o saatte, eğitimle ilgili bir şeyse o saatte yaptığınız zaman kesinlikle çok daha iyi oluyor. Aynı zamanda çeşitli bütün konular ya da şanslı verdiğim saatler ve zamanları da farklı şeyler için kullanabilirsiniz. Bir iş yapacaksınız, bir şey yapacaksınız, bir kontrat imzalayacaksınız, bir eve taşınacaksınız vesaire, her türlü evleneceksiniz, çocuk doğuracaksınız. Her türlü her şey için bunları kullanabilirsiniz. Şimdi yirmi ikisinden başlıyoruz. yirmi ikisinde gece saat on ikiden sonraki saate baktığımız zaman bir kere kazançlarla ilgili, arkadaş ilişkileriyle ilgili, iş hayatındaki bazı konularla ilgili güzel bazı açılar var. Parayla ilgili. Yani hani böyle wow aman tanrım çok iyi işte budur değil ama e, güzel. Ama daha mesela saat bir buçuktan sonrasına baktığımız zaman işle ilgili ve kazançlarla ilgili çok şanslı. Parayla ilgili de güzel. Ee, o yüzden mesela özellikle bir iş başvurusu yapacaksanız ya da işle ilgili özellikle bir şey yapacaksanız saat burada hemen bir dakika ee, şunu bir saniye bunu yakınlaştıracağım. Çok daha rahat olacak. Evet. Ee, saat bir buçukla saat hemen bakıyorum ve söylüyorum. Saat üç, üçü on geçe arası, saat bir buçukla üçü on geçe arasında yaptığınız zaman kesinlikle çok güzel, harika oluyor. Yani şöyle düşünün, bir iş başvurusu yapacaksınız ya da işte bir işle ilgili bir kontrat imzalayacaksınız. Kontrat alıp o saatte imzalayıp e, e-mail atabilirsiniz mesela. Sonrasında ertesi gün kargo ile yollarsınız ama hani imzalamış ve yollamış olursunuz öncesinde. Tamam mı? Gece.
Eee, şimdi burada, eee, üçü on geçe. Şimdi şunu söylemek istiyorum bir kere. Eee, üç elli, eee, ondan sonra saat üç elliden sonra özellikle eğitim, akademik konular, devletle ilgili konular, mahkemeler, davalar, bunların hepsiyle ilgili müthiş güzel ve çok güçlü bir açı var. Bütün bunların hepsinden de çok pozitif, çok olumlu yönde sonuç alabilirsiniz ve hepsinden de faydalanabilirsiniz aynı zamanda. Saat üç elliden hemen söylüyorum. Saat saat altıya kadar. üç elliden saat altıya kadar, sabah altıya kadar olan zaman diliminde, e, her türlü, mesela internetten de bir başvuru yapacaksınız, bir, e, devletle ilgili bir işe başvuracaksınız, e, bir e-mail atmanız lazım, bir kontrat imzalamanız lazım, ilkokul, ortaokul, lise, üniversite, bunlarla ilgili bir parasını yollayacaksınız, e, bir kaydının onayını vereceksiniz ya da internetten bir sınav başvurusu yapacaksınız ya da bir sınav yapacaksınız, bir şey yapacaksınız. Hepsi, hepsi için burada kesinlikle faydalanabilirsiniz, uygulayabilirsiniz. Şimdi yani eğitim dediğim zaman bunları anlayın. Şimdi diğerlerinde tekrar tekrar aynı şeyleri söylemeyeceğim. Ondan sonra böylelikle çok daha sizin için net olur. Tamam. Şimdi baktığımız zaman burada, burada bir şanssızlık var. Sonraki zaman diliminde iyi değil, kötü. Sabah sekiz yok, olmadı. sekiz elli yapalım. Ondan sonra saat sekiz elliden itibaren özellikle her türlü, emm, her türlü ilişkilerle ilgili konularda müthiş iyi ve güçlü bir açı var. Eee, mesela sabah saat sekiz elli ile hemen size söylüyorum. Saat, bir dakika, kaça kadar sürer bu? on bire kadar. sekiz elliden on bire kadar olan zaman dilimi ilişkiyle ilgili aplikasyon açabilirsiniz. Her türlü, e, bunlarla ilgili her türlü işleme, her şeye adım atabilirsiniz. Kesinlikle çok daha iyi, çok daha pozitif, çok daha güzel bir şekilde olur. Ee, onu da söylemek istiyorum. Ee, yani mesela bir birisiyle tanışmak ya da hayatınızda bir ilişki çekmek için tam bu sırada, bu saat aralığında bir aplikasyon açabilirsiniz. Fotoğraflarınızı yüklediniz, her şeyinizi yaptınız, açtınız. Çok güzel. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Dünyanın neresinde olursanız olun aynı saatleri kullanıyorsunuz. O kadar. Can, ben Avustralya'dayım, Çin'deyim, Amerika'dayım, Kanada'dayım, İngiltere'deyim, Fransa'dayım, Almanya'dayım.
İtalya'dayım, İspanya'dayım, Norveç'teyim, artık ne Afrika'dayım, Dubai'deyim. Neredeyse söylediğim saati oranın saatiyle aynı saat. Yani ben sekiz elli ile on bir arasında diyorsam Dubai'ye göre sekiz elli ile on bir arasında. sekiz elli ile on bir arasında diyorsam Amerika'ya göre sekiz elli ile on bir arasında. Türkiye'nin saatine göre uyarlayıp oraya göre yapmıyorsunuz. Anlatabildim mi ne demek istediğimi? Hani tamamen söylediğim saat diliminde yapıyorsunuz. O kadar. Tamam. Şimdi ee, daha isterseniz ortaya da alabilirsiniz. Mesela sekiz elli ile on bir arasında dedim. Saat on gibi yapın. sekiz elli on bir dedim ya, on gibi yapın. Daha orta kısımlarını da alabilirsiniz. Aynı zamanda. Şimdi on bir yirmi yapalım. Geçsin. Burası yok. Burada kişi kendine çok iyi bakmıyor. Burada bir problemler, sıkıntılar var. Buraları geçelim. Ee, saat on üç elli yapacağım. on üç elliden itibaren özellikle hemen baktığımız zaman şeye kadar, ee, aa çok güzelmiş. on üç elliden saat kaça kadar sürer bu? Ee, on altıya kadar sürüyor. on üç, hatta on üç elli beşten, on üç elli beşten saat on altıya kadar olan zaman, e, dilimi özellikle işle ilgili, kazançlarla ilgili. Ee, aynı zamanda, e, çocuk yapmak, yeni bir şeyler üretmek, yaratmakla ilgili, yatırımlarla ilgili, yeni bir şeye başlamakla ilgili, başarıya yönelmekle ilgili. Ee, çok güzel. Kesinlikle çok güzel, kesinlikle çok pozitif, çok olumlu, çok güçlü bir, e, etki var. İlişkiyle ilgili o kadar değil. İlişkide burada bir agresyon, bir gerginlik var ama onun dışındaki konular çok güzel. Ama çocukla ilgili çok güzel. Yaratım panosu yapmakla ilgili kesinlikle çok güzel. Çok pozitif, çok olumlu bir, e, etki var burada. E, yeni bir işe başlamak, ev almak, ev tutmak, evle ilgili kontrat imzalamak, e, anlaşmalara yönelmekle ilgili de kendi içinde pozitif şeyler var. Yatırımlar yapmak, yeni bir yatırımla ilgili işe başlamakla ilgili de, e, çok güzel, çok pozitif, çok olumlu, e, bir etki var. E, ve, e, şey, şöyle bir şey söylemek istiyorum bir taraftan. E, yani burada bütün yatırımlar ve bütün hepsiyle ilgili olan süreçte, e, çok şanslı bir etki var. E, onu da bir kere vurgulamak istiyorum ve on altıya kadar sürüyor dedik. Şimdi devamına bakmak istiyorum hemen. on altıdan Yani hani devlet konuları ama kazançları düşürüyor ya. Aa, başarıyla ilgili yönlendiriyor. Evle ilgili bir şey var ama hayır. Buradaki saati ilerletiyorum ben. Buraya geçmemiz lazım. Hmm. Parayla ilgili güzel. Üçüncü ev, beş, çocuk, e, ilişkilerle ilgili. Güçlü aslında ilişkinde karşındaki kişilerle para da getirir. Buradaki parayla ilgili güzel şeyleri var. Saat daha, ben size şöyle söyleyeyim. Saat on dokuz yap bakayım. Ne olacak? Yok. on dokuz değil. on dokuz elli yap. Tamam. on dokuz kırk beşten itibaren açıkçası parayla ilgili. Ee, ondan sonra kendi içine ilişkiler başkalarından gelecek para konularıyla ilgili güzel bir açı ve güzel bir etki var. Bu da yaklaşık olarak ben size söyleyeyim. Saat yirmi, e, yok. Saat yirmi kırka kadar sürüyor. Tamam mı? Sonra, e, yirmi elliden elli beşten sonra farklı bir yere giriyor. Ee, burada özellikle yirmi bir demek istiyorum. yirmi birden itibaren burada parayla ilgili çok güzel. Tamam mı? Evle ilgili de kötü açılar yok. Güzel. Ondan sonra, e, başarıya yönlendiriyor. E, ilişkilerle ilgili iletişim güçlü bir şey veriyor. Ve çok rahatlık veriyor. Çok koruma veriyor. Yani çok koruyucu. Birinci evde Jüpiter, Neptün var. Yani çok koruyucu bir etki veriyor. Yani burada başlatacağınız şeylerde kesinlikle bir şans, pozitif yönde etki var. Can hangisini yapalım bu kadar saat ver dediğiniz zaman siz seçeceksiniz. Ben size seçenekler sunuyorum. Siz kendiniz onun içinden ona göre seçeceksiniz. Şimdi ben yirmi birden dedim. Burada birazcık yükselen hızlı ilerliyor. Saat bu, e, yirmi bir, yirmi bir kaça kadar? yirmi bir elliye kadar. yirmi birden yirmi bir elliye kadar bu zaman dilimi sürüyor. Tamam mı? Sonra, e, ilerliyoruz. Burada bir dakika bakalım. yirmi üç yap. Buraları geç. Buralar değil. Tamam. Şimdi ertesi güne geçiyoruz. Ayın yirmi üçüne geçelim. Tamam mı? Ayın yirmi üçüne geçtiğimiz zaman gece hemen otuz yap. Bak bakalım ne oluyor. Ee, yok. Buralar değil. Saat yine bir buçuk sıralarını al. Saat bir buçuk sıralarına. Ha bak. Saat bir buçuktan kaça kadar dedik? Saat Ee, üç buçuğa kadar sürüyor mu buradaki zaman dilimi? Yok. Üçü e, çeyrek geçeye kadar, bir buçuktan üçü çeyrek geçeye kadar. İşle ilgili çok şanslı saat üç buçuktan, söyledim daha demin anlatmıştım zaten. Ee, saat üç buçuktan saat kaça kadar diyelim? Bakalım. Saat altıya kadar olan zamanda da devlet konuları, daha demin anlattım, devlet eğitim. Onlarla ilgili çok şanslı. Sonraki saat dilimleri olmuyor. O yüzden sabaha gidiyoruz şimdi. Tekrar saat dokuz yap bakayım. Ee, dokuz. Sabah saat dokuzdan saat hemen söylüyorum. Saat on bire kadar. Evet. dokuzdan on bire kadar olan zaman dilimi ilişkilerle ilgili ve daha demin anlattığım konularla ilgili çok şanslı tekrar. Aynı söylediğim saat dilimi. Sonra bu aradaki zaman dilimi olmuyor. Ondan sonra bir dakika, saat on üçe getir. Orası değil. Saat on üç otuz yap. Ee, ondan sonra um, on üç otuzda değil, on üç elli yap. Evet. on üç elliden itibaren yine daha demin anlattığım işte çocuktu, yatırımlardı, yaratım panosuydu, yeni başlangıçlardı, e, işti, kazançtı vesaire hepsiyle ilgili tekrar çok şanslı dönem. Hatta inanılmaz güzel çünkü Jüpiter de açısı oluyor ve çok yüksek, muhteşem. Yani bugün dünden çok daha iyi. Yani yirmi üç, yirmi iki, yirmi ikisi de iyi ama yirmi üçü yirmi ikisinden daha da iyi yani. Çünkü Jüpiter de açısında ve Jüpiter de açısının puanı çok yüksek. Divine yani. Hani olay, hani öyle söyleyeyim. Anladın? Çok iyi. Olay yani hani. Saat on altıya kadar sürüyor yine. Tamam. Ondan sonra kaçta başlıyordu? on üç ellide mi? Evet. on üç ellide başlıyor. on altıya kadar sürüyor. Tamam mı? Ee, ilk başta başladığın zaman burada bir yavaş gidebilir. Sonra şak diye hızlanır, açılır. İnanılmaz böyle yüksek, güçlü bir konuma da getirir. Çok pozitif yönde de bir kısmet, çok pozitif yönde de bir etki de verir. Onu da söylemek istiyorum bir taraftan. Ee, e, ve şey e, ondan sonra şöyle bir şey söyleyeceğim. Ee, bir dakika. Tamam. Şimdi buralar değil. Evle ilgili güzel şeyler var ama hayır değil.
Hı. Saat on dokuz kırk beşten sonra saat, e, yirmi bire kadar mı sürüyor bu? Bakalım bir dakika. Burada biraz hızlı ilerliyor. on dokuz kırk beşten, e, yirmi kırka kadar olan zaman diliminde kesinlikle yine parayla ilgili ve bir sürü konuyla ilgili bir şans ve pozitif yönde etki var. Ama ben size bir şey söyleyeyim mi? Şöyle bir şey söyleyeceğim. Saat yirmi birden itibaren saat yirmi ikiye kadar olan zaman dilimi de kesinlikle çok şanslı, inanılmaz şekilde koruyucu etkisi olan, çok pozitif yönde etkisi olan, e, bir zaman. E, bunu da söylemek istiyorum yani. E, hatta yirmi bir kırk beşe kadar. yirmi bir kırk beşe kadar. Evet. E, yirmi bir ile yirmi bir kırk beş arasında. Ama şu an bir şey gördüm. Hemen söyleyeceğim. Yani o aralardaki diğer şeyleri geç. Tamam mı? Hemen şimdi söyleyeceğim ben size. yirmi dördüne geçin. Bu arada gece saat yirmi üç ile on iki arasında seyahatlerle ilgili de planlama yapmak için çok güzel. Ama bakın arkadaşlar, canım takipçilerim. yirmi dört Ağustos iki bin yirmi iki sıfır bir otuz gece. Tamam mı? Buradan itibaren, e, direkt buradan başla yani. Hatta hiç şu aralığa kadar <laughs> demeyeyim. Ondan sonra ama yine de söyleyeceğim. Saat kaça kadar sürüyor bu? Ee, saat üçe kadar sürüyor. Ama hiç oraya kadar beklemeyin. Y-, e, gece bir buçukta Jüpiter Venüs daşasında oluyor. Ve, ve Jüpiter'in on yedi nokta dokuz inanılmaz yüksek. Benim gördüğüm en yüksek zaten on sekiz. Daşa puanı. Ee, dönem. Ve sonrasında da iki bin yirmi sekizin beşinci ayına kadar muhteşem bir etki var. Ve kariyer, iş, kazançlarla ilgili olay yani hani. Anlatabildim mi? Olay yani. Çok iyi bir etki var orada. Muhteşem. Ee, o yüzden kesinlikle bütün, e, bu aralıktan, bütün buradan, e, çok, e, faydalanmanızı öneriyorum. Sonra saat, e, bu üç, üç kırktan itibaren, e, yine orada hiç sonrasını saate beklemeyin. üç kırktan itibaren devlet vesaire, devletle ilgili başvuru, devletle ilgili işler, okullar, eğitimler, akademik konularla ilgili başvuruları yapmak için, işlemleri yapmak için, her türlü her şey yapmak için, mahkemeler, davalarla ilgili her şeyi yapmak için muhteşem Ee, güzel bir e, etki var ve bu etki saat beş buçuğa kadar sürüyor ama hiç e, altıya kadar sürüyor, özür dilerim. Hiç o zamana kadar bekletmeye, ertelemeye e, gerek yok. Sonra oradaki aralıktaki bölüm olmuyor. Ee, bir dakika. Sonra saat sekiz kırk dedik ama olmuyor. Şimdi ben yirmi dördünü atlıyorum arkadaşlar. Çünkü niye? Satürn daşasına geliyoruz. Ee, yirmi beşinin sabahını da gecesini de atlıyorum. Niye? Satürn daşasının içinde ve Ay'la e, Satürn karşılıklı. Ee, burada bayağı bir atlıyorum. <laughs> Çünkü olmuyor. Satürn daşasında hala e, bir yavaş bir sıkıntı verebilir. Sonra diğer buradaki kısmı da bayağı bir atlıyorum. Çünkü neden? Ay hala Satürn'ün karşısında. Valla e, yirmi beşini de atlıyorum. Çünkü burada Ay Satürn bir arada. Burada bir sıkıntı var. Ee, yirmi altısına geçiyorum burada. Ondan sonra e, ha yirmi altısına geçtim ama burada Ketu daşasında. Ketu olmaz. Ee, nedir onun da? yirmi yedisinin ondan sonra yirmi yedisine geç. Ha yirmi yedisinde, tamam mı? yirmi yedisinde gece saat akşam yirmi kırktan itibaren Venüs daşasına giriyor. Ve Güneşle Ay birlikte, Merkür kendi evinde, Güneş kendi evinde. Çok güzel. Venüs daşasında da burada bir bolluk, bereket, refah, son derece pozitif bir etki var. Parayla ilgili, bir sürü işlemlerle ilgili çok şanslı, çok güzel etkiler ve bazı şeyler var. Ama daha iyisini verecek miyim? Vereceğim tabii. Şimdi yirmi sekizine geçiyoruz. Burada yirmi sekizinde gece saat bir buçuğa geçiyorum. Arkadaşlar. Tamam mı? Çok güzel. E, hatta daha erken alıyorum bir buçuktan. Gece saat bir yapıyorum direkt. Orada da ona göre. Süper. Gece saat bir işle ilgili, kazançlarla ilgili muhteşem, çok güzel, çok çok güçlü bir etki var. İnanılmaz şekilde iyi. Ee, bolluk, bereket, refah var. Bu gece saat birdeki açı saat kaça kadar sürüyor? Hemen bakalım. Gece saat e, birden üçe kadar sürüyor. Sonra saat üçü yirmi geçeden sabah e, saat beş buçuğa kadar sürüyor. Ee, eğitimle ilgili olan konu. Tamam mı? Ondan sonra oradan oraya geçiş yapıyor. Buralar gerçekten muhteşem. Çok güzel. İnanılmaz şekilde güzel ve inanılmaz şekilde iyi bir etkisi var. Ee, buralardan mutlaka faydalanın. Bir dakika, bunu bir daha söyleyeceğim. Kaçtandı? Ee, gece saat üçü yirmi geçeden dedik. Sabah saat beş buçuğa kadar dedik. Eğitimli olan kısım. Tamam. Onu da bir tekrar vurgulamak istedim. Sonra sabah karşı gidiyorum. Sabah saat sekiz buçuk. Bak, ilişkiyle ilgili o kadar güzel ki. Venüs Jüpiter birleşimi var. Merkür kendi evinde, birinci evinde, karşısında Jüpiter var. Ee, ve ilişki hayatındaki kişiden de bolluk bereket gelme açısı var. Güzel bir açı, güzel bir etki var. Ama ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben şurayı özellikle çok daha fazla beğendim. Ee, özel şey, e, yirmi sekiz Ağustos iki bin yirmi iki on üç otuz, e, şeyle ilgili, işle ilgili, kazançlarla ilgili, yatırımlar, yeni bir şeyler yaratmak, üretmekle ilgili son derece pozitif ve güçlü ve olumlu bir etkinin de olduğunu söyleyebilirim. Bu da saat yaklaşık olarak on beş otuza kadar sürüyor. Tamam. Sonra burada bir ilerliyorum. Hemen ee, saat yirmi kırk zamanına geldiğimiz zaman burada güneş açısına girmiş oluyor. Güneş zaten kendi evinde son derece güçlü, başarı veren, para veren, rahatlık veren, güç veren bir açı var. Ee, kesinlikle fayda elde edilmesi, kullanılması gereken bir zaman. Bu da saat kaça kadar sürüyor? yirmi bir otuza kadar sürüyor. Ee, sonraki zaman açıkçası oradaki aralıkta o kadar bayılmadım ama, e, şunu söyleyebilirim ki, e, özellikle, e, yirmi bir elliden itibaren gece saat o, e, on ikiye kadar olan zaman diliminde, on ikiye kadar değil, bir dakika özür diliyorum. on ikiye kadar değil. E, bu da hızlı ilerliyor çünkü. E, yirmi iki elliye kadar, yirmi bir elliden yirmi iki elliye kadar olan zaman diliminde seyahatlerle ilgili yapacağınız işlemler, e, üstünden, tatil seyahatlerle ilgili yapacağınız işlemler üstünden kesinlikle pozitif ve olumlu yönde bir etki ve güç verir. Beyza yirmi ikisi ile yirmi sekiz arasındaydı değil mi? Evet. Canım takipçilerim, hepinizi çok seviyorum. Bütün güzellikler, mucizeler ve şifalar sizlerle birlikte olsun. Bu can sizi çok seviyor. Sizi seven bir can. Takip edin, abone olun, beğenin, paylaşın. Bir şeyler yapın. Hoşça kalın. Bye bye.